Bir bardak daha içseydin, hem yine az yedin.
Geç kaldım ya. Dükkanda da içiyorum zaten günde 40 bardak.
Cafer, 20 yıldır koşturuyoruz.
Hı.
Düşündüm de...
Ne düşündün?
20 yıldır sabahın köründe gidip açıyorsun dükkanı. Bayram seyran demeden, durdurak bilmeden. Hani diyorum ki...
Hı. Niye yerinde sayıyorsun diyorsun değil mi? Eşeğin kuyruğu gibi ne uzayıp ne kısalıyorsun ha?
Yok canım öyle değil de yani...
Vallahi desen de haklısın hatun. Diyecek pek bir cevabım yok yani.
Sana da üzülüyorum Cafer. Bazen uyurken seyrediyorum seni. Ya nasıl söyleyeyim, harpten çıkmış gibi bitkin, yorgun.
E öyle ama.
Bak yaz da geldi. Şöyle bir çıksak memlekete, annemlere gitsek. Dalından kiraz, toprağından marula, ne dersin?
Şehnaz, dükkan kendi kendini zor çeviriyor zaten. Az daha duralım, o da olur inşallah.
Peki, öyle olsun bakalım.
O dükkan iki çocuğu üniversitede okutup 4 nüfusa bakıyor be Şehnaz. Daha ne yapsın?
Tamam canım, tamam da... Hani biraz da o kadar saçıp gürlemesen, her gelene babanın oğlu muamelesi yapmasan.
O dediğinin hesabı ayrı tutulur hanım. Ayrı tutulur. Hadi Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Anne kahvaltı etmeyecek miyiz?
Evet. Evet kızım da ekmek. Ekmek kalmamış. Gidip bakkaldan alırız beraber. Hadi sen dışarıda bekle. Ben de hazırlanıp geleyim.
Yapma Zeynep. Yapma kızım. Bir çaresi bulunur elbet. Etme yavrum.
Biliyorum anne. Biliyorum. Ama Merve. Merve'yi ne yapacağız? Çaresizim anne. Çaresizim. Şimdi çıkacağım anne. İnsanların yemeyip de attığı ne varsa alıp geleceğim.
Allah'ım. Allah'ım.
Üzülme anne, üzülme. Bugün de bitireceğiz. Üzülme.
Yavrum. Yavrum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Alo? Kerem? Sen misin oğlum? İyiyim yavrum, sen nasılsın? Aman aman, dikkat et evladım. Ha baban, iyi o da oğlum, çalışıyor, ne yapsın? Tabii tabii, ne demişler, can çıkar huy çıkmaz. İyi de oğlum bu her isteyene 3-5 kuruş veriyor. İki elma da benden olsun diye fazla fazla tartıyor. Ne olacak? Hamallığı da babada kalıyor tabii. Neyse. Neyse hadi oğlum, ablana da selam söyle. Hadi yavrum, öpüyorum evladım.
Sonunda bu da oldu. Sonunda çöpten ekmek de topladık demeyesin sakın. Sakın kendini sarsmayasın. Dünya hali bu evladım. İnmek de var, çıkmak da. Üzülme yavrum, üzülme Zeynep'im. Hiç üzülme yavrum, hiç üzülme. Her şey düzelir.
Kerem aradı bugün, selamı var.
Aleykümselam. Paraları mı bitmiş yine?
Yok canım, günahını alma çocuklarım. Merak etmiş aradı işte.
İyi. Ha, Şehnaz. Ya para mara deyince aklıma geldi. Bizim yan tarafta çalışan kalfa bir çocuk. <laughs> Garibin biri. Ev açıyormuş da. Hani kullanmadığımız eşya falan varsa diye.
Yine mi Cafer?
Ya ne olacak işte?
Ya sen bu evde... Neyse bakarım bir çaresi.
<laughs> Ha şöyle aslansın sen.
Aslan tabii. Ben eskileri vermesem sen alimallah gider taksitle çocuğa yenilerini alırsın.
<laughs>
Anne çöpten almayalım, pazardan alalım. Çöpten almayalım.
Küçük hanım. Bak benim dükkanımdan seçebilirsin istersen.
Teşekkür ederiz. Biz de gidiyorduk zaten.
Bir dakika kardeşim, bir dakika. Yanlış anlamayın. Sadece küçük kıza ikramda bulunmak istemiştim. Dükkan hemen şurada. Hadi, hadi.
Teşekkür ederiz. Size de çok...
Ne önemi var canım? Bunların İrab'da mahalli yok. Siz burada oturun, ben hemen geliyorum. Allah aşkına bekleyin ama olur mu?
Niye yapıyorsunuz bunu? Biz şey değiliz ki.
Dilenci mi diyecektin? Hayır, elbette değilsiniz. Bu anlaşılıyor zaten. Ama insan çekinmemeli. Hepimiz her an ihtiyaç sahibi olabiliriz. Düşünsene, peygamberin arkadaşları bile...
Peygamberin arkadaşları ne yapmış?
<laughs> Aç kalanlar olmuş. Arpa ekmeği bile bulamayanlar. O zor günleri yardımlaşmayla aşmışlar. Herkes diğerinin sofrasına misafir olmuş. Az dememişler, çok dememişler, ekmeği paylaşmışlar. Ve Peygamberimiz demiş ki, bir kişiye yeten iki kişiye de yeter. İki kişiye yeten üç kişiye de yeter. Anladın mı şimdi? Hadi, ben de sizin o tarafa gidiyordum. Bırakayım sizi de.
İyi ama nerede oturduğumuzu bilmiyorsunuz ki.
İyi ya, öğreniriz işte. Hadi. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Çok sağ olun. Allah sizden razı olsun.
Akşamı şerifler hayrolsun Cafer Bey. Neyin var? Bir şey mi oldu?
Yok canım, yok bir şey.
Bak sakın yaş ilerledi filan deme, hiç çekemem Cafer.
Yok be, bugün iş yerine
Kim geldi gene? Kore gazisi mi, kimsesiz çocuk mu? Kim geldi?
genç bir anneyle kızı. Daha doğrusu dükkana gelmediler de çöpten ekmek topluyorlardı. Çok, çok ben...
Hadi içeri yemek yiyelim. Hadi. Ah, dur bir dakika, bekle beni.
Çocuklara ayırdığımız para. Bunu da gönderiver, vakti gelmişti. Parasız kalmasın çocuklar.
Tamam, hadi eyvallah.
Güle güle bey.
Ah, buyurun, hoş geldiniz.
Hayırlı sabahlar. Ben düşündüm de bu sizin işinize yarayabilir. Alın.
Ama hayır, alamam bunu. Sağ olun.
Biliyor musun? Ben kimsesiz bir çocukken 70 yaşlarında ihtiyar bir adam fitresini bana verirdi. Fitre ne demek biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Hı. İşte hayatımda o kadar bereketli, o kadar iyi bir parayı bir daha asla görmedim. Şimdi sen bu parayı kabul etmezsen ben kendimi kötü hissederim. Al hadi. Küçük kızı öp benim için. Hadi eyvallah.
Annem bütün gece dua etti size.
Recep! Oğlum!
Buyur abi.
Oğlum birazdan mal almaya gideceğim. Arayan soran olursa haberin olsun, tamam mı?
Tamam abi, güle güle.
Hoş geldin emmoğlu. Vallahi sen de olmasan kaldık gittik buralarda.
<laughs> Nasılsın Selami?
Allah'a şükür. Sen gel, çocuklar yükletir ne gerekiyorsa. Biz şurada iki çift muhabbet edelim.
İyi ya hadi.
Hey Selami, bana müsaade. Hava kararmadan düşeyim yola.
Vallahi olmaz. Ben çocukları koşturdum bile. Yemek yiyeceğiz.
Etme ya, geç kalırım be.
Amma kılıbıksın be emmoğlu. Bir akşam da gitmeyi ver canım.
Ne pişirttin?
Oo. <laughs>
Hı? Aman Allah'ım, bu da ne böyle? Allah Allah.
Ne oldu sana böyle?
Su Şehnaz. Ne olur bir bardak su ver bana.
Allah aşkına Cafer. Ne oldu? Kötü bir şey mi?
Şehnaz, ben hayatımda böyle bir şey görmedim.
Ne? Ne oldu?
Selami'nin oradan geç çıkmıştım. Karanlık yolda hani biraz da geç kalmamak için hızlıcaydım. Derken sanırım, evet sanırım yaşlı bir kadın aniden, yani baktım tam yolun ortasında dikilmiş, eliyle bana dur işareti yapıyor. Zorla güç bela durabildim. Yani son anda.
Çarpmamışsın Allah'tan.
Nasıl? Asıl ondan sonrası. Biraz durup nefeslendim. Tekrar hareket ettim. Biraz ileride, tam karşımda, yani gözlerimle gördüm. Koca eski köprü cayır cayır çöktü Şehnaz, çöktü.
Aman Allah'ım.
Koca köprü iskambil kağıdı gibi devrildi gece vakti.
Yani sen...
Evet. O yaşlı kadın. Ya da gördüğüm o şey. Beni durdurmasaydı...
Aman Allah'ım.
Tam köprünün ortasında olacaktım Şehnaz. Tam ortasında.
Yine karanlığa kalma sakın. Oldu mu?
Tamam, merak etme sen. Hadi eyvallah.
Ha bey, gönderdi mi çocukların parasını?
Yok, yok da göndereceğim hemen. Merak etme.
Tamam. Hadi uğurlar olsun.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Nasılsınız?
Çok iyiyim, sağ olun. Size çay yapayım.
Yok, zahmet etme. Öylesine uğramıştım ben.
Hiç olur mu? Hemen hazır olur.
Zeynep, kim geldi yavrum?
Annem.
Ha.
Cafer Bey anne, bahsetmiştim yani.
Hoş geldiniz. Allah sizden razı olsun.
Sağ olun. Sağ olun. Nasılsınız? İyi misiniz?
Allah'a şükür. Allah bugünlerimizi aratmasın.
İşte çaylar, buyurun.
Sağ ol çocuğum.
Teyze, siz dün burada mıydınız?
Ben mi? Evet.
Yani hep mi?
Oğlum ben hep evdeydim. Odadan kapıya kadar zor çıkıyorum zaten. Nereye gidebilirim ki?
Yok, benzettim galiba. Dün yolda Şey, neyse.
Sokağa çıkamam ben. Ama hiç gam değil. Eğer insan layığıyla insan olursa gerisi şu elini kaldırmak kadar kolay.
Hı?
Çocuklar aradı.
E?
Paralarını yollamamışsın. Ne oluyor yine Cafer? Yine kimlere saçtın parayı Allah aşkına?
<laughs>
Ne oldu? Niye gülüyorsun? Söylesene.
Anlatırım ama şimdi içeri girelim. Telefon et onlara. De ki sizin para gitti ama babanızın canıyla hurda kamyonet sağ salimdi. Hadi.
Ne demek şimdi bu? Cafer, sen insanı çatlatırsın.
Anlatırım, anlatırım. Hadi hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.